Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okkan'ın aramızdan ayrılışının on dördüncü yıl dönümü. Aynı zamanda yirmi dört ve otuz bir Ocak tarihleri arasında ülkemizde Adalet ve Demokrasi Haftası olarak Türkiye'de yaşanan hukuksuzlukları, Türkiye'de yaşanan adaletsizlikleri dile getirmenin en üst seviyeye çıkartmayı istediğimiz bir hafta. Değerli basın mensupları, ben Atatürkçüyüm, ben Cumhuriyetçiyim, ben laikim, ben anti-emperyalistim, ben tam bağımsız Türkiye'den yanayım, ben özgürlükçüyüm, ben insan hakları savunucusuyum, ben terörün karşısındayım, ben yobazların, hırsızların, vurguncuların, çıkarcıların düşmanıyım. Öyleyse vurun, parçalayın. Her parçamdan benim gibiler beni aşacaklar doğacaktır. Sözleriyle kendini tanımlayan, Türk basınında özel bir yeri olan araştırmacı gazeteci, kalpaksız Kuvayi Milliyeci Uğur Mumcu, emperyalizme karşı dimdik ayakta durdu. Ülkemizin tam bağımsızlığını savunduğu için bundan yirmi iki yıl, yirmi iki yıl önce tarihler yirmi dört Ocak bin dokuz yüz doksan üçü gösterilirken katledildi. Atatürkçülük devrimciliktir demektir diyen Mumcu, Atatürk devrimlerinin ödünsüz savunucusu olmuştu. Atatürk devrimleri için bakınız ne diyordu? İnsanın insan tarafından sömürülmesine son veren bir kavganın adıdır. Ulusal bağımsızlık bir devletin başka bir devlet tarafından sömürülmesini reddeden onurlu ortak bilinçtir. Tüm Cumhuriyet şehitlerimiz bu sömürüyü reddettiler ve bu uğurda canlarını feda ettiler. Yine bugün, bundan tam on dört yıl önce, tarihler yirmi dört Ocak iki bin biri gösterirken, Uğur Mumcu'nun katillerini bulacağım diyen Diyarbakır Emniyet Müdürümüz Ali Gaffar Okkan da hain bir pusuda katledilmişti. Bugün aydınlattıkları yolda ilerlediğimiz Mustafa Fehmi Kubilay'dan Boğazlayan Kaymakamı Kemal Bey'e, Muammer Aksoy'dan Bahriye Üçok'a, Uğur Mumcu'dan Ahmet Taner Kışlalı'ya, Abdi İpekçi'den Turan Dursun'a, Necip Hablemitoğlu'ndan Cavit Orhan Tütengil'e, Doğan Öz'den Cevat Yurdakul'a, Ümit Kaftancıoğlu'dan Eşref Bitlis'e, Sivas'ta ve Başbağlar'da katledilenlere, Çetin Emeç'ten Ümit Kaftan, e, Ali Gaffar Okkan'a, Mustafa Yücel Özbilgin'e ve daha nicelerine. Onlar Cumhuriyetimizin şehitleri.
Ülkesini seven, Atatürk devrimlerine sahip çıkan, yaşadığı topraklara sahip çıkan, gerçek demokrasiyi savunan, çıkarları için ülkesini satmayan onurlu birer cumhuriyet yurttaşıydılar. Onlar örnek birer vatanseverdiler. Aydınlıktan, gerçeklerden korkan güçler, emperyalizmin uşaklığını yapan maşalar, dün olduğu gibi bugün de Cumhuriyetimizin değerlerini, ülkemizin üniter yapısını ve tam bağımsızlığını savunan aydınlarımızı, gençlerimizi katlediyor ya da özel yetkili ve güdümlü yargı ile hapishanelerde çürümeye terk ediyor. Cumhuriyetimizi numaralandıranlar, işbirlikçiler, bölücüler ve gericiler, yandaşlar, yalakalar, dönekler, tarikat müridi yazarlar baş tacı yapılıp ihya ediliyor. Yandaş basının gazetelerinde, televizyonlarında cirit atıp Cumhuriyetimizin değerlerine, Türklüğümüze saldırıp Kemalizmin sonunun geldiğini söyleyecek kadar arsızlaşıyorlar. Anayasayı hiçe sayıyorlar. Vahdettinlere, Damat Feritlere, Ali Kemal'lere selam gönderiyorlar. Altı yaşında çocuklarla evlenilebilir diyorlar. Yolsuzluklarını ayetlerden örnek vererek destekliyorlar. Sıkışınca ilahi adaletten söz edenler, demokrasi havarisi kesilip özgür medya savunuculuğu yapanlar, ulusumuzun ve ordumuzun onuru için intihar eden Yarbay Ali Tatar'a kurşuna kafa attı diyerek manşet yapanlar, Gatakulli zırvalarıyla gazetecilik yaptığını sananlar nasıl bir telaş içindedirler merak ediyoruz. Bugün Adalet ve Demokrasi Haftası'nın başlangıcı. Sevgili Uğur Mumcu'nun katledilişinin yirmi ikinci, Ali Gaffar Okkan'ın katledilişinin on dördüncü yıl dönümü. Baskının, zulmün, ahbap çavuş ilişkisinin, benim hırsızım iyidir zihniyetinin, her türlü sömürünün hüküm sürdüğü böyle bir düzende adaletten ve demokrasiden söz etmek mümkün değildir. Biliyoruz ki adaletin olmadığı yerde ahlak da olamaz. Bu yüzden haksızlığın karşısında durmak her onurlu yurttaşın görevidir. Sözlerimize Uğur Mumcu'nun gerçek adaleti ve demokrasiyi açıklayan bir sözüyle son vermek istiyoruz. Bir kişiye yapılan haksızlık bütün topluma karşı işlenmiş bir suçtur. Bu bilinci paylaşmak ve bu sorumluluğu iyi bilmektir.
Bizler de Atatürkçü Düşünce Derneği olarak tüm Cumhuriyet şehitlerimize sahip çıktığımızı ve sonsuza dek sahip çıkacağımızı buradan tüm ilk önce ilçemize, sonra e, yurdumuzdaki tüm gerekli mercilere duyuracağız. Her türlü mücadele için bu uğurda bizlerle mücadele edecek her türlü örgütle işbirliği dahilinde gereken çalışmaları yapacağız. Bugün hepiniz buraya katıldınız, bizi onurlandırdınız. Hepinize katılımınızdan dolayı çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.